Merhaba arkadaşlar. Mezurayı bir AB noktasından katlamışız. 150 ile 10A sayısı üst üste gelmiş. Yani bu ne demektir? Demek ki 1AB ile 150 arasındaki mesafemiz 10A sayısıyla 1AB sayısı arasındaki mesafeye eşittir. Yani soruyu şöyle çözebiliriz. 150'den 1AB sayısını çıkarırsak eşit olacaktır 1AB eksi 10A sayısına. Buradan da şunu yapabiliriz. 1AB'yi karşıya atalım. Yani 2 tane 1AB'miz oldu burada. 10A sayısını da sol tarafa atarsak 150 artı 10A olacaktır. Çözümleme yapalım. 150 artı buradan 100 artı A gelecektir. Eşittir. Burada bir yüzümüz var. 2 ile çarparsak 200 olur. 20A olacaktır. Çünkü 10A'mız vardı. 2 ile çarparsak 20A. Artı 1B'miz var. 2 ile çarparsak 2B olacaktır. 200'ü sol tarafa atıyorum. Kalan ifadem 50. A'yı da diğer tarafa atarsam 19A artı 2B olacaktır. Uygun olan değerleri seçmemiz lazım. A yerine 2 dersek 2 çarpı 19 38. Geriye 12 kalacaktır. B değeri de buradan 6 çıkar. Soruda A çarpı B sorulmuş. Yani 2 ile 6'yı çarparsak cevabımız B seçeneğidir. Başarılar.